Simbiyotik ortak yaşam canlıların çoğunda var. Yani ortak yaşamla, yani simbiyotik ilişki içinde olan çok canlı var. Yani iki farklı tür birbirine fayda sağlıyor yaşarken. Onun yaşamasına sebep oluyor, onun yaşamasına sebep oluyor. Yani birinin faaliyeti durursa öbürü ölüyor. Yani bu da evrim teorisinin açmazlığını gösteren mühim delillerden bir tanesi. Ama en önemli delil bunların tamamen tesadüf olduğunu söylemeleri insanın aklına aykırı. İkincisi de paleontolojik hiçbir delil yok. Ara fosil katmanlarında hiçbir şeye rastlanmamış. Ama böyle yüzlerce delil var. O benim saydığım o, yani Darwin'in evrim teorisini çürüten yüzlerce delilden sadece bir tanesi bu. Diyor ki bir canlının bir başka canlıya faydalı olabileceği ve bu şekilde yaşayabilecekleri ispatlanırsa benim teorim biter diyor. Yüzlerce örnek var. Hepsi ortaya çıktı. Kardeşim, dedem her şeyde bitti diyorsun. Ama bak torunlarım bitmedi diyorlar.
Bilim Akademisi'nde çalışan bir bilim insanına, Luis Rocha'ya kulak verelim.
Mercan kayalıklarının etrafında dalış yaparken balon uçlu anemon konağıyla çift halinde yaşayan palyaço balıklarına her zaman rastlıyoruz. Saha notlarında nüfuslarının 2'ye 1 oranında bağlantılı olduğunu görebilirsiniz. Bu iki tür arasındaki ilişkiyi anlamak, balon uçlu anemon nüfusuna bakarak palyaço balığının nüfusunu tahmin edebilmemizi sağlıyor. Bu örnekte aşırı sıcaklıklar anemonlarda düşüşe sebep olmuş ve nüfus oranları ile ilgili öğrendiklerimize dayanarak palyaço balıklarında da benzer bir düşüş olacağını tahmin edebiliriz. Fakat önemli bir nokta var. Bunun yalnızca teorik bir örnek olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Doğal mercan kayalığı sistemleri çok daha karmaşıktır ve göz önünde bulundurulması gereken birçok farklı faktör vardır.